Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bluetooth'tan daha hızlı bir program buldum. Buldum demeyelim, ben bayağıdır kullanıyorum. Hatta iki senedir kullanıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Programımızın adı Shareit. Birazdan indireceğiz zaten. Program telefondan telefona hızlı bir şekilde bütün medyaları gönderebiliyor. Dosyaları, filmleri olsun. Filmleri acayip hızlı gönderiyor. Zaten birazdan da göreceğiz. Evet, benim uygulamam telefonumda vardı. Şu an onu sildim. Tekrar size yükleyip göstereceğim arkadaşlar. Play Store'ya girdim. Evet, Shareit yazıyoruz. Şu an yükleniyor. Ya Bluetooth artık çok yavaş gönderdiği için telefondan diğer telefona videoları, bu program acayip iyi. Yani uzun zaman beklemenize gerek yok. Birbirinize dosyayı hızlı bir şekilde aktarabilirsiniz. Sadece benim internetim yavaş şu an. Yavaş yavaş iniyor. Birazdan iner zaten program. Müzik gönderebiliyorsunuz, resim gönderebiliyorsunuz, videolar gönderebiliyorsunuz. Sonra A P K, A P K'ler, A P K mı diyorlar? Onlardan gönderebiliyorsunuz. Programları birbirinize gönderip, gönderip yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an yükleniyor. İnşallah yüklenecek. Evet arkadaşlar, programımız yüklendi. Aç diyoruz. Onayla devam et diyoruz. İzin ver diyoruz. Tekrar izin ver diyoruz. Tekrar izin ver. Evet. Programdan video göndermek için gönder seçeneğini tıklıyoruz. Ve buradan uygulamamı göndermek istiyorsunuz, videomu, dosyamı ne göndermek istiyorsanız onu buluyorsunuz. Ben bir tane kısa bir video göndereceğim. Sizi çok bekletmemek için. Şurada otuz sekiz saniyelik bir video var. Onu seçiyorum. Göndere tıklıyorum. Konumumu açıyorum arkadaşlar. Evet, tam çıktı şu an. Tekrardan gireceğim programa. Bluetooth'u etkinleştiriyorum. Yukarıdan etkinleştiriyorum. Biraz o Bluetooth'u yavaş açıyor. Ya benim telefonumda bu şekilde ya da program olarak, program genel olarak yavaş açabilir. İleri diyorum.
Evet, izin ver diyorum bunlara. Hangi telefona gönderecekseniz karşı tarafta oradan al dediği için yine aynı işlemleri uygulayacak, U R L kodu çıkacak arkadaşlar. Sizin telefonunuzdan karşı taraftaki U R L kodunu tarıyorsunuz ve video bağlanıp gidiyor. Evet, bu kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Gerçekten bu kadar hızlı gidiyor. Sadece e, M B'si bir yüksek filmler biraz fazla sürüyor ama en fazla sürebileceği beş dakika. Daha fazla sürmüyor. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizin işinize yarar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.